İyi günler. Ders on bir. Ondalık gösterimlerin rasyonel sayı olarak ifade edilmesi. Bu örneğimizde bu bölümü geçen yıl aynı şekilde yapmıştık. Hatırlatma gibi. Farklı olarak negatifleri var bu yıl. sıfır tam onda yedi. sıfır tam onda yedi. onda yedi. yedi bölü on. bir tam onda sekiz. on sekiz bölü on. Virgülden sonra bir basamak olduğu için on. Tabi on sekiz bölü onu e, rasyonel sayı dediğimiz zaman en sade şekilde yazdığımı, yazmamız gerekiyor. E, ikiye bölersek dokuz, ikiye bölersek beş. dokuz bölü beş olarak yazıyoruz. sıfır tam yüzde on iki. Adı üzerinde on iki bölü yüz, yüzde on iki. Bitti. Ama sadeleştirirsek daha şık olacak. Görüyorum her ikisini de payı da paydayı da dörde bölebiliyoruz. dörde bölersek üç, dörde bölersek yirmi beş. üç bölü yirmi beş. Burada tam sayılı bir kesir yine var. iki tam yüzde altmış beş. Virgülden sonra iki basamak var. iki yüz altmış beşi yüze bölüyoruz. Ee, her ikisi de beşe bölünebiliyor pay ve payda. iki yüz altmış beş bölü yüz doğru cevap. Buradan sonraki güzel gözüksün, yakışıklı gözüksün diye sadeleştiriyoruz. Rasyonel sayı en sade şekilde yazılan sayıdır. beşe bölersek elli üç, beşe bölersek yirmi. Evet, bu yıl bundan tek farklı olarak yapacağımız, geçen yıl öğrendiğimizden farklı olarak negatif olanlar. Ama bu negatif olanlarda da farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece önündekileri, eksileri unutmadan yazıyoruz. Eksi bir tam onda altı, eksi on altı bölü on. Sadeleştirirsek sekiz bölü beş, eksi sekiz bölü beş, bu kadar. Eksi sıfır tam yüzde yirmi beş. Eksi duruyor bakın. Eksi, eksilere bir şey yapmıyoruz. Yüzde yirmi beş, yirmi beş bölü yüz, eksi bir bölü dört. yirmi beş bölü yüzü yirmi beşe bölersek bir, yirmi beşe bölersek dört. Eksi bir bölü dört. Eksi dört tam onda bir. Gördüğünüz gibi eksiği buraya koyuyoruz. kırk bir bölü on yazıyoruz. Ve bu daha fazla sadeleşmiyor. Bileşik kesir ama sadeleşmiyor. Devirli ondalık gösterimlerin rasyonel sayı olarak ifade edilmesi. İşte bu sene yeni öğreneceğimiz çalışma bu.
Daha geçen sene daha önce e, kesirleri devirli ondalık sayı olarak yazmıştık ama devirli ondalık sayıları kesirlere dönüştürmemiştik. Bu sene onu da yapıyoruz. sıfır onda sekiz, sekiz devreder devirli ondalık gösterimi biçiminde verilen sayıyı rasyonel sayı olarak ifade edelim. Burada e, anlamakta e, zorlanacağınız, belki nasıl yapıldığını merak edip bir daha bir daha bak, bakacağınız e, bir çalışma var. Ama bunun aşağıda pratik yolları da var. Bunu anlarsanız çok iyi olur ama anlamazsanız sorun değil, bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Şimdi bu örneğimizde e, yap, yaptığımız çalışma şu. Diyelim ki bu sayı bir kesir sayısına eşit olsun, x'e, bilinmeyen bir sayıya. Bu varsayımı aldık. Virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak. bir sıfır. on ile çarpıyoruz. Bu eşitliğin her iki tarafını da on ile çarpıyoruz. Bu eşitliğin her iki tarafını da on ile çarparsak x'i on ile çarptığımızda on x, sıfır virgül sekizi on ile çarparsak da sekiz virgül sekiz devreder yazıyoruz. Virgülden sonra devretmeyen basamak sayısı olmadığı için x'in kendisini yazıyoruz. Taraf tarafa çıkartıyoruz. Buna taraf tarafa çıkartmak demek. Bakın bu bir eşitliğimizde onla çarp, bu eşit varsayımı aldık. Eşitliğin her iki tarafını onla çarparak bu eşitliği yazdık. Onun altına da verilen eşitliği yazdık. Taraf tarafa çıkartacağız. Eşitliğin sol taraftakileri çıkartıp sol tarafa, sağ tarafındakileri çıkartıp sağ tarafa yazarak bir eşitlik, yeni bir eşitlik oluşturacağız. Burada hedef, amaç devirli kısımdan kurtulmak. Bir, bir çeşit üçkağıt yapıyoruz yani. Devirli kısmı devre dışı bırakacağız. sekiz devrederden sekiz devreder çıkarsa sıfır kalır. Ee, virgülün hizasından virgülü koyuyoruz. sekizden sıfır çıkarsa sekiz. Bu on x'ten bir x çıkarsa dokuz x. Sonuçta dokuz x eşittir sekiz bulduk. sekiz virgül sıfır sekiz demektir. Bu her iki tarafı dokuza bölersek dokuzlar gider ve x eşittir sekiz bölü dokuz olur. Evet. Bildiğiniz sıfır tam onda sekiz devredir. Açık açık yazarsak sıfır tam sıfır virgül sekiz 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 ve devam ediyor. Bu ondalık kesrin e, rasyonel sayı olarak gösterimi sekiz bölü dokuzdur. Ya hocam biraz zor derseniz aşağıda pratik yollar da var. Örneğin sıfır tam onda üç devrederi Bütün burada virgülü, devirli kısmı, hiçbir şey görmezseniz ne görürsünüz? sıfır üç yani üç görürsünüz. Doğru mu? Geride ne kaldı? Bu üçü yazdıktan sonra sıfır. Onu çıkartıyorsunuz ve dokuza bölüyorsunuz. Niye dokuza bölüyorsunuz biliyor musunuz? Devreden basamak sayısı kadar dokuz. Yani üçten sıfır çıkarsa üç, dokuz aynen yazılıyor. Sadeleştirirsek bir bölü üç. Şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü örneğimizde aynı şeyleri yapmaya devam edince daha da iyi anlayacaksınız. Bakın burada sıfır tam yüzde otuz beş, beş devreder var. Devre hiçbir şey görmeyin işaretleri. Ne görüyorsunuz? otuz beş. sıfır otuz beş yani otuz beş. otuz beşi yazdınız. otuz beşte devretmeyen, virgülden sonra devretmeyen, devretmeyen kısım sıfır üç. Yani üç. Çıkartıyorsunuz otuz iki. Paydaya da devreden basamak sayısı kadar dokuz, virgülden sonra devretmeyen basamak sayısı kadar da sıfır yazıyorsun. doksan oluyor. otuz iki bölü doksan bitti. iki ile sadeleştirirseniz on altı bölü kırk beş. Bakın üçüncü örneğimizde üç virgül üç tam yüzde yirmi yedi var. Bütün sayı üç, hiçbir işareti dikkate almazsanız üç yüz yirmi yedi. üç yüz yirmi yedi eksi devirli kısmın haricinde ne var? üç var. Eksi üç. Bölü paydaya da devreden basamak sayısı kadar dokuz. doksan dokuz. Sonuç üç yüz yirmi dört bölü doksan dokuz. Bu kadar. Sadeleştirirseniz otuz altı bölü on bir. dokuz da sadeleştirdik. Son örneğimizde on altı tam yüzde şey onda dokuz devreder var. Bütün sayı yüz altmış dokuz eksi devretmeyen kısım on altı bölü devreden basamak sayısı kadar dokuz, yani bir basamak dokuz. Çıkarttık yüz elli üç bölü dokuz eşittir on yedi. İlginç. Bu ilginçlik nereden kaynaklanıyor? Bu bir hokus pokus gibi. Yani devreden sayı dokuzsa aslında ilginç bir şekilde on altı virgül dokuz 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 aslında bildiğiniz on yedi. İlginç gelebilir. Deneyin, araştırın, bakın. Kolay gelsin. Ödev sayfa kırk dokuz.